Hakan, selamlar.
Selamlar Hande.
E, haftanın son işlem günü e, kurla başlayalım istersen. Dünkü merkez kararına rağmen, faiz indirimine rağmen kur e, merkezin bir anlamda tırnak içinde e, uyguladığı testi geçmiş görünüyor. Çünkü yukarı yönlü hareket devam ediyor Türk lirasının değer kazancı anlamında. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Haftayı nasıl kapatırız? Bu değer kazancı devam eder mi?
E, kesinlikle e, faiz indirimi sonrasında kur tarafında olumsuz bir görünüm yok. En azından e, Merkez Bankası tarafına bakarsak e, şu an için memnunlardır diye düşünüyoruz. E, şu an e, kur tarafında dolar T L'de iki sıfır sekiz elli seviyelerinde bir fiyatlama mevcut. Aslında faiz arttırımı e, senin de söylediğin gibi e, olumlu bir şekilde geçilmiş gibi gözüküyor en azından şimdilik. E, ancak şunu söylemek lazım, yani e, piyasada genel itibariyle sürpriz olarak algılandı ama biz e, Mayıs veya Haziran içerisinde bir faiz arttırımı zaten bekliyorduk. E, Deutsche Bank ve Goldman Sachs gibi önemli kurumlar da faiz arttırımı, e, pardon faiz indirimi bekliyorlardı. E, bu da gerçekleşti. Şimdi e, şimdilik Merkez Bankası e, olumlu bir adım atmış gibi gözüküyor. En azından kur tarafından bakıyoruz. E, ama e, önümüzde bir enflasyon e, riski var. Risk demek bilmiyorum doğru mu ama e, en azından enflasyon görünümü ile ilgili e, gelişmeleri yeniden takip etmek gerekiyor. Çünkü biz Mayıs ayında e, enflasyonun en yüksek seviyesine ulaşacağını e, Merkez Bankası'nın tahmin ettiğini biliyorduk. E, acaba öyle olacak mı? Bir Haziran ayında yeniden enflasyon görünümüne e, değinmek gerekiyor. E, eğer e, Merkez Bankası'nın tahmin ettiği gibi gitmezse işler, o zaman e, kademeli faiz, faiz indiriminin devam etmeme olasılığı da gündeme e, oturacaktır diye düşünüyoruz. Şu an için e, dolar T L tarafında e, daha önceki e, bizim daha önce bahsetmiş olduğumuz iki sıfır altı iki on iki arasındaki e, yatay bant hareketinin devam edeceğini düşünüyoruz Işık F X olarak. E, bundan sonra e, özellikle belirttiğimiz üzere enflasyondaki görünüm ne olacak dikkatle takip edeceğiz.
Bugün Avrupa'da çok hareketli, ee, önemli veriler geldi. Almanya tarafından büyüme verisini aldık sabah, İ F O verisi geldi. Büyüme beklentilere paralel İ F O'nun ise bir miktar düşük olduğunu gördük. Tahvil faizlerinde bir miktar gerileme var. Euro dolar ne yapıyor? O da bir otuz altının üzerinde tutunmaya çalışıyor ama pariteyle ilgili beklentiniz, tahmininiz ne yönde?
Evet, e, aslında bir otuz altı ellinin üzerinde tutunmaya çalışıyordu ta ki e, İ F O verileri olumsuz gelene kadar. E, şu an otuz altıyı zorlayacak gibi gözüküyor Euro dolar tarafında. E, fiyatlama otuz altıya doğru gidiyor gibi gözüküyor. E, aslında Mayıs başından beri, sekiz Mayıs'tan bu yana e, bizim Euro dolarda gördüğümüz bir satış e, baskısı hakim. E, bu daha da devam edecek gibi gözüküyor. Tabii şuna da dikkat çekmek gerekiyor. Dolar endeksine baktığımızda e, doların da gerçekten güçlü bir görünümü söz konusu. seksen ellilere yaklaşan bir e, seviye görüyoruz orada da. E, bundan sonra dolardaki güçlü görünüm e, ivmelenerek hızlanırsa E, Euro dolarda geri çekilme, e, satış baskısı hızla devam edebilir gibi gözüküyor. E, bundan sonra otuz altı seviyesini dikkatle takip etmelerini buradan e, tavsiye edelim yatırımcılara. otuz altının altında otuz dört elli bizim uzun süredir hedeflediğimiz bir euro dolar e, fiyatıydı. E, takip edebileceğimiz otuz dört elli seviyesi bundan sonra e, test edilebilir gibi gözüküyor. Ama tabii ki e, Avrupa Merkez Bankası'nın Haziran ayında e, alacağı karar önemli olacaktır. Parasal genişleme beklentileri hala devam ediyor.
Ee, Hakan, son olarak çok kısaca altın fiyatına da bakalım. Özellikle jeopolitik gelişmeler devam ederken altının seyri nasıl gelişiyor?
E, altında aslında e, hareketli bir seyir görüyorduk düne kadar. bin iki yüz seksen ve e, bin üç yüz on beş arasında gidip gelen bir fiyatlama söz konusuydu. E, Tayland'daki e, darbe girişimi, e, Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim hala devam ediyor, sonlanmış değil. Pazar günü Ukrayna'da e, seçim gerçekleşecek. E, altın bunlardan tabii ki de etkileniyor. Ancak şunu söylemek lazım. Yeniden altın tarafında bu risklerin e, kabullendiğine ilişkin bir görünüm görüyoruz. Çünkü e, altında e, ne kadar politik riskler devam etse de hızlı bir yükseliş görmüyoruz. Yani yeniden bunun e, yükseldiği seviyeye tekrar geri döndüğünü görüyoruz. Şimdilik altında bu e, yatay görünüm devam edecek gibi gözüküyor. Ta ki e, çok ciddi force majeure bir etki gerçekleşene kadar gerek Ukrayna, Rusya gerek de Asya tarafında.
Peki Hakan, çok teşekkür ediyorum sana. İyi hafta sonları dilerim.